Bu arada hükümet Öcalan'ın açılım için talep ettiği parlamento güvencesiyle ilgili yasa tasarısı hazırlığında. Diyarbakır'daki Nevruz gösterisi sonrası Başbakan Erdoğan, P K K'nın çekilmesiyle ilgili muhatap hükümet demişti. Ancak A K P kurmaylarının bölünme açılımıyla ilgili çerçeve taslak çalışması yürüttüğü ortaya çıktı. Bu kapsamda Başbakan Erdoğan, MİT Müsteşarı Hakan Fidan'la sürpriz bir görüşme yaptı.
Tabii doğrusu bu açıklamayı olumlu bir gelişme olarak görüyorum.
Başbakan Erdoğan, Öcalan'ın açılım mesajını Danimarka'dan böyle selamladı. Ancak Öcalan'ın açılımla ilgili talep ettiği parlamento garantisi konusunda çelişkili açıklamalar yaptı.
Şu anda meclisin yapacağı bir şey yok. Türkiye'de hükümet var. Muhatap hükümettir. Hükümet ne yapması gerekiyorsa onu yapacak.
Ama bu hükümet şu anda bu sürecin içerisinde değil. Sürecin içerisinde olan devletin önemli bir istihbarat kurumu.
Muhatap kim sorusunu Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç ise böyle yanıtlamıştı.
Ve burada Öcalan'ın ifadeleri nedenli karşılık bulacak? Onu en kısa zamanda görmeyi arzu ederiz.
Açılım sürecinin aktörlerinden Adalet Bakanı Sadullah Ergin'den de Erdoğan'la ters düşen açıklamalar gelmişti.
Mesela silahlı güçlerin yurt dışına çıkışı için düzenlemeye ihtiyaç var mıdır yok mudur? Bu tartışılır. Silahlı unsurların Türkiye'yi terk etmesi gibi yasal düzenlemelere ihtiyaç olursa parlamentoya gelinir.
Size Sayın Öcalan'ın selamlarını getirdik.
Öcalan'ın Nevruz mesajının ardından Erdoğan'la MİT Müsteşarı olağanüstü toplantıda buluştu. Açılıma yasal düzenleme konusu masadaki kritik maddeydi. A K P kurmaylarının meclis bünyesinde açılım paketi üzerinde çalışma yürüttüğü öğrenildi. Çalışma kapsamında A K P'nin hukukçu milletvekilleri de bulunuyor.
Söylüyor onun yerine. Bunun
Çalışmanın çerçevesinde meclis bünyesinde C H P, B D P ve A K P'nin de yer alacağı bir ortak komisyonun kurulması hedefleniyor. Bu komisyona dışarıdan da bazı isimlerin dahil edilebileceği dile getiriliyor.
Bu akil adamlar arasında insanların bulunması önemli. Çünkü kurumları temsilen orada, yani sendikalardı, iş adamlarıydı, bütün bunları temsilen orada insanların bulunması tabii ki bu süreci çok daha olumlu istikamette etkileyecektir ve bu çalışmaları yapıyoruz.